Aman aman aman, o hasta. Senin mi? Üzerimizden geçti ya. Arkadaşlar şurada. Ali dur dur dur. Şu düşecek. Ha onu alsana, içeri atalım. Bir tane Mardin, oyunlu Mardin var arkadaşlar. Şu tarafa arkaya gitti, bizim dama atmıştır inşallah. Aa şu. Taklatsa da görseniz. Da tur atıyor ama. Bakalım. Evet arkadaşlar, selamlar, sevgiler. Videomuza hoş geldiniz. Yeni bir action'la birlikteyiz. Mardin kaçağı görünce videomuzu açtık. Ama Mardin yüzümüze bakmadı. Belli olmaz. Bakarsınız bir kaçak olur. Bundan önce kümes ziyaretine gittim. üç tane video çıkardım sanırım. Daha editlemedim çünkü ayağımın tozuyla tekrar bizim buraya çıktım. Orada kaçak yakalayamadık. Ama güzel içerikler oldu. Güvercin hastalığıyla ilgili olsun, diğer kümes sistemiyle ilgili olsun. Örnek bir kümes çektik. Bu videomuzdan önce izleyeceksiniz. Geriye dönük bakarak Fuat arkadaşımızın kümesini görebilirsiniz. Yem, yem nerede? Yem çalkalıyorum. Ali de kuşlarını yeni kapattı ben geldiğim zaman. Suyumuzu çıkarız gerekirse ama şu an aa, o ileride gidiyor. Burada tur... Bu kimin lan? Orada çatıya konmuştu ama bizim mi acaba? Bizim de olmayabilir ha. Çatıdan kalktı çünkü. Bizim o fırlama baska var. Burada mı? Burada. O da kaçak. Şükrü'nün olma şansı var mı? Ya çıkın dışarı arkadaşım, çıkın. Aha, attı buraya. Bir tanesi attı. Ben şu kuşa bir bakayım. Kalktı galiba ya. Ulan şaşırdım kaldım arkadaş. Yavrular da var. Kuş kaçırmak da istemiyorum. Bugün yet... Vallahi kaçak gitti, kalktı.
Şükrü de alarma geçti. Ortaya gelin, ortaya gelin. Evet, kaçaklar gelmeye başladı ama bizde iş yok. Aha yukarıda. Gidiyor. Bu arada kameram çekiyor mu ya? Çekiyormuş. Yem çalkala yem. Millet sesini özlemiştir. Nasıl gömdüler seni ama? Yorumda diyorum nasıl gömdüler seni yem çalkalıyorsun diye. <laughs> O neydi? O neydi? Mardin geliyor, alçaktan geliyor. He lan, şimdi fark ettim. Sokağa mı indi? Mardin dolanıyor burada ama haydi hayırlısı. Haydi hayırlısı. Yem, sen şu görüneceğin yerde kal. Senin yerin belli olsun. Panik yapıyorum, bulamıyorum sana. Ben de Şükrü'ye bakıyorum. O panik yaparsa demek ki kaçak vardır. O içeri bir bakalım. Agalar, siz niye yatıyorsunuz burada? Yem yiyip yatıyorsunuz. Başka işe yaramıyorsunuz. Bir çıkın dışarıya. Şimdi yeni yavrular var. Kaçma ihtimalleri yüksek. Onları sokabilir miyim bilmiyorum. Yeni yetmeler var şöyle. Gidiyor mu? Güle güle. Efendim. Efendim. Şimdi çıktım. Şaşırdık mı? Tabii ki hayır.
Düşmem herhalde. Düşersen de hakkınızı helal edin. Ha, orada. Çatı baya temiz olmuş. Ama kaçak yok burada. Şimdi kalktı beyaz. Bu bizim beyaz. Oradaki kalkmış. Yapacak bir şey yok. Haydi inelim. Arkadaşlar bir tane beyaz kaçak indi.
Biraz rahatsız gibi sanki ama aç da.
Valla köpeklere hakaret etmeyek de köpek gibi aç. Sahibi kimse hayvana gram yem vermemiş. Bak üstüme geliyor. Beni yiyecek. At at. Elinle yakala lan Ahmet. Vallahi eline gelsin. Hiç yerinden kalkma. Lan böyle kuş aç bırakılır mı? Böyle kuşçuluk olur mu ya?
Kim besliyor böyle kuşu ya?
Ne bileyim şuraya bak ya. Tamam anladık. Yem pahalı da arkadaşlar. Bakamıyorsanız beslemeyin. Bak bak kuşa bak. Adam yerinden kalkmadan kuşu yakalayacak. Bakın.
Al.
Allah'ın gitmez ki.
Alsa elli kere alırım.
Adam beni zevkini çıkarıyor. Adam kaçağın zevkine zevkine varıyor. Kelebek mi bu?
Kelebek beyaz gözlü ha. Beyaz beyaz gözlü. Şeş.
Kuş güzele benziyor ama
Ölüyor hasta mı lan bu Serhat abi, baksana bu.
atalım gitsin o zaman. Bundan sonra bakmıyoruz.
Vır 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 ses çıkartıyor.
Aha, dinle bakayım.
Orada çekiyor video.
Evet. Tüntaşlar Pigeon Hospital'a hoş geldiniz.
Aa inmedi bak Bango.
Tüntaşlar Hastanesi. He?
Bango inmedi.
Bango deli dumrul ya.
Bango. Deli Bango. Aa Şükrü'ye gitti beyaz Bango.
Gitsin Şükrü yakalasın.
Çek. Bak boğaz, hayvanın boğazında yemi bırakmış ha.
Ya insafsınız oğlum, insafsızsınız.
Yuttu.
Hayvan yem yesin ya.
Yumuş, yuttu yuttu.
Bırak da yesin ya. Hayrımıza yesin. Giderse de gitsin, boş ver. Besler misin sen?
Güzel kelebek. Güzel kelebek ha.
E o zaman gitmesin. Kanadını yeni mi açmışlar?
Güzel de hasta da olabilir ama ha.
Şu kanatlar buradan sanki bantlıymıştı.
He? Bantlı yeni açmışlar. Ama açmışlar da aç aç uçurulmaz ki yeni kuş. Ya ne salaklar var diyeyim. Ne diyeyim başka.
Bak şu harbiden güzelmiş ha. Gözlere baksana.
Evet arkadaşlar.
Bu kesin böyle sarı kafalar oluyor ya, çilli.
He.
Dönüyor.
Sarı şeş.
He, onunla o tarz bir şey.
Akşam kaçağımızı yakaladık.
Salayım mı?
Besler misiniz? Şimdi diyecek, he?
Rahatsız olabilir ya.
Kuşların arasına sokmuyor o zaman. Gitmez ki zaten, hayvan yem bulmuş.
Aç ya hepsini aç.
Ha, bizim
Yamaç bile. Yamaç.
Geldi mi dişi?
deli manyak da burada geldi. Arkadaşlar görüyorsunuz bizim gözümüz kuşa doymuş ama kuşların gözü doymuyor yeme. <laughs> Yani şu kuşu kim yakalasa hemen bantlamıştı. Ama bizim gözümüz tok. Zehir gibi aç kuş ya.
Yakala da Fikret'e verek ya.
Fikret'e mi?
He.
Fikret kuşu mu besliyor?
Besliyor.
Şükrü'ye mi verelim?
Fikret'e.
Şükrü'ye ben kuşu vermem.
Şükrü'ye vermez, Fikret'e veririz.
Fikret abiye. Şükrü'ye yok.
Tamam arkadaşlar, kuşu Fikret'e vereceğiz. Şükrü'nün kardeşi.
Aa.
Kendisi eski güvercin hırsızlarından. Yani kusura bakma Fikret, doğru neyse ne onu söylüyoruz yani. Belki bizi izlemiyorsundur büyük ihtimalle ama.
Ama bugüne kadar bizden başka kimsenin kümesini patlatmadı.
Sadece bize özel hırsız.
He. <laughs>
Ailemizin güvercin hırsızı Fikret Yakar. Sana bu kuşu hediye edeceğiz. Bu kuş derken kuş nereye gitti? Hah, burada. Resmini çekeyim bari yerdeyken de kapak resmi yaparım. Gider gider bir şey olur.
<laughs> Gider gider.
Belli olmaz. Karnını doyurur gider.
Bakalım o da elime gelecek mi?
Şimdi Ahmet'e yorum yazarlar. Sizin kuşlar toktu da niye ele geldi?
Ama bizimkiler alışık.
İyi de bu alışkın zaten.
Bizi seviyorlar.
Tamam da alışkın olduğunu kim biliyor?
Lan bu kadar da deli gibi aç değiller ya. O da millet aç bırakın diyorlar. Kaçak gelince hiç.
İyi de bak bakayım kaç tane yem yedi elime geldiğinde.
Sırf Ahmet'in sevgisinden geldi.
Tamam, alışkın olduğunu ben biliyorum, sen biliyorsun.
Evet arkadaşlar.
İzleyenler biliyor mu?
İzleyenler biliyor. Çoğu kişi bizi sürekli takip eden arkadaşlarımız. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, kaçağımızı yakaladık. Ee,
Kuş yeme bile bakmıyor. Elime geliyor içeriye giriyor.
Merdiven
yapacak bir şey yok arkadaşlar. Videomuz böylece kaçak sonucu oldu ama action olmadı.
<laughs> Nasıl konuşuyor lan?
Bizim kuş mu?
Koşuyor.
Ne yapabiliriz?
Çok kötü.
Aşağıdan mı geldi? Yavru mu o? Yavru mu? Allah Allah. Şş, oğlum adam kuşunuzu yakalamış ya lan.
Neyi?
Çapar gibi bir şey var. Biz burada kaçak yakalıyoruz.
O ne lan?
Adam da yavru değil diyor.
Yavru!
O nasıl yavru değil?
Arka tepe! Arka tepe yavru.
Nereye, nasıl uçuruyor?
Bilmiyorum ki. Gelir mi Ahmet?
At bu tarafa doğru.
Gelmez daha.
Gelmez diyor Serhat. Gelmez. Ahmet ben sana dedim ama değil mi? Yok bunlar alışık.
Sen kovaladın kuşları, onun için gitti.
Lan kuşu ne zaman kovaladım ben?
Şükrü, kuşu getir, biz de sana bir kuş hediye edeceğiz. Yeni yakaladık.
Abi o bizim değil ya.
He? Yok lan, sizindir lan.
He, o kanadı kesik çapar.
Ka he, bizimmiş bizim. Kanadı kesik çaparmış. Adam kuşunu tanımıyor daha ya. Video çeken kim lan?
Ahmet kümese baksana hangisi yok yavruları.
Kalın enseli şu. Aa, Fiko. Fiko. Fiko işte bu. Ailemizin güvercin hırsızı Fiko. Telefonu çalmasa bari.
Yavru arka tepe de yok.
O Fiko mu enişte mi lan?
Hangisi yok şimdi kuşlar?
Yavru arka tepeyle kanatları kesik. Çapar yok.
Oğlum sor bakayım o yavru kanadı ağız o kanadı kesik olan.
Kanadı kesik.
Kuş gitmiş haberin yok Ahmet. Serhat. Videosu var. Ben bütün yavruları soktum. Sağlam kuşları aldım. Ahmet geldi dedi bir şey olmaz. Bunlar alışık, yavruları çıkardı. Ben de mesuliyet gitti. Benim delilim ortada arkadaşlar. Sizler de şahitsiniz. elli bin insan şahit. Ahmet'in kaç şahidi var? Sıfır.
Ee yavru ne oldu?
Gelir inşallah. Sağa sola attıysa. Evet, biz burada kaçak yakalayıp doyururken karnını bizim yavrular kaçmış. Bir tanesi Şükrü de o da kaçak yapmış. En azından garibime de video çıkmış olur. Bak nasıl da video çıktı diye seviniyor garip. Ne? Var var getir. Sana kaçak yakaladık, onu vereceğiz. Diğeriyle karıştırmış. Bağırma, kovulursun. Getir getir. Ne işin var işsiz, güçsüz, vasıfsız. Vasıfsız eleman. Ne işin var senin? Sanki holding yönetiyor adam ya.
Vay Servet Bey ne yapıyorsun?
Benim gibi C E O olsan tamam.
Sabah işe gidiyordun.
Çocuk kim lan? Buradaki en küçük benim oğlum.
Ben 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 varım.
Ha, bir tane daha varmış burada. Adanalı olur mu Adanalı?
Adanalı olur mu abi?
Adanalı adamın neydi? Allah'ın adamıyık, ceketimizi satarık, kaldırımda yatarık. Öyle mi Adanalı? Buradan Adana'ya selamlar, sevgiler.
Öyle bir bari diziyorlar ya ama Servet bilmez
O şey o ya.
Servet'in adı Adanalı ya.
Cennet Bayramı'nda Veliler demiş, bunları nasıl alır abi demiş.
Tipi bile benzemiyor ki Adanalı'ya.
Burada özel mezarlığımız var demiş. Bir sene ben de kaldım onlar.
Ha öyle öyle var ha.
Bunlar değil mi?
Evet arkadaşlar, şimdilik görüşmek üzere.
Yapma öyle böyle ya.
Mani bilmez.
Videoya ekleyeceğim bir şey olursa eklerim. Ekleyemezsem de kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Adanalıyız, Allah'ın adamıyız.
Hoşça kalın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.